Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda size Citigroup'tan piyasalar için yapılan çok önemli bir uyarıyı anlatacağım. Adeta piyasalarda, dolarda, altında bu fiyatlamaların genelinde bir deprem etkisi yaratabilecek bir durum var. Bununla ilişkili olarak da Citigroup'tan bir uyarı geldi. Şimdi Citigroup'tan yapılan uyarıyı birazdan söyleyeceğim. Ama dönüp Türkiye'ye baktığım zaman Türkiye'nin içinde de hem içeriden hem dışarıdan gerçekleşen veri akışlarıyla beraber dolarda, borsada ve altındaki fiyatlamaların gerçekten çok sert, büyük bir nasıl söyleyelim bunu, volatilite, yani oynaklık göstereceği bir döneme giriyoruz. Yani dolar TL'ye bakıyorsunuz mesela 8.40'lara doğru geliyor. Ama yaşanan veri akışları var. Birazdan arz edeceğim hepsini. Bütün bunlar bir anda dolar TL'yi 8.80'e de 8.90'a da çıkartabilir. Öbür taraftan gelen iyi bir haber 8.30'a indirebilir. Netice itibariyle tam bir finansal deprem fırtınasının içine gidiyoruz. Bunu ben söylemiyorum. Bunu Citigroup'tan söylediler arkadaşlar ki ben bunu Türkiye verileriyle destekleyerek daha da açacağım. Citigroup'un ABD hisse baş stratejisti kim? Tobias Levkovich yatırımcılara geçen hafta önemli bir not gönderdi arkadaşlar ve dedi ki daha fazla oynaklığa hazır olun dedi. Şimdi Levkovich'e göre bu oynaklığın sebebi şöyle anlatılıyor. Deniliyor ki tahvil piyasası Fed'in varlık alım azaltımı, yüksek vergi ihtimali, marj baskıları ve kalıcı enflasyona tepki vermek zorunda. Bu dört faktörün Eylül ayı civarında bir araya gelip sert bir oynaklık yaratacağını öngörüyoruz diyor. Ve yani Türkçe tercümesi şu: Eylül ayına doğru bu Fed zaten geçen toplantıda her ay 120 milyar dolarlık bu piyasaya sundukları parayı azaltmayı konuşmuşlardı. Eylül gibi bu işin zamanı, takvimi, miktarı belli olduğu zaman dönüp bu olay faizleri vuracak. Faizleri vurduğunda ne olacak? Faizi yukarıya çekecek, Amerikan doları değerlenecek ve ne olacak? Borsalardan da faizlerin yukarı gitmesine paralel bir şekilde çıkışlar görülecek. İşte doları ve borsaları vuracak. Altını nasıl vuracak? Altının davranış biçimine baktığınız zaman arkadaşlar iki tane önemli faktör var. Bunlardan birincisi, eğer küresel manada siyasi, askeri bir ticari risk varsa biliyorsunuz altın fiyatı yukarı gidiyor.
Ve bir de ne zaman gidiyor arkadaşlar? Fed'in faiz oranlarını düşürdüğü dönemlerde, yani parasal genleşmenin, bollaşmanın olduğu dönemlerde altın fiyatı yukarı gidiyor. Şimdi eğer aynen Lewkowicz'in tarif ettiği gibi Eylül ayı gibi tahvil alım programının azaltılması gibi bir durumla karşılaşmak haliyle altın fiyatlarında da ne olacak? Yeni geri çekilmeleri beraberinde getirecek. Ben şimdi onsa baktığım zaman arkadaşlar ons altın ben bu videoyu çektiğim saatlerde ne kadardı? 1789, 1790 civarında. Burada birkaç gündür yatay gidiyor. Bunun yukarıya gitmesi için dediğimiz gibi küresel manada bir riskin artması lazım. Nedir o risk arkadaşlar? Delta'dır. Bu delta'da bir takım sıkıntılı gelişmelerin olması lazım ki tekrardan yatırımcılar güvenli bir liman arasınlar ve altın işte 1800'ü kırsın, 1830, 1860 ve nihai olarak 1900'lere kadar yürüsün. Yani delta'da sıkıntıların olması lazım. Artı delta'da sıkıntılar olursa tabii ki FED bastığı parayı geri çekmeyecek demektir. Bu bol para da altına yarar. Zaten bu mekanizmaya göre altın fiyatları da 1800'ü kırıp 30, 60 ve 1900'e doğru gider diyoruz. Burada tabii bir işin bir de tersi var. Yani tersini de düşünmek lazım. Nedir? Eğer delta'nın ekonomilere etkisi sınırlı kalırsa, aşıyla sıyırabilirsek, daha önce de dedim, burada da 1700'lere doğru bir geri çekilmede bizleri şaşırtmayacak. İşte bakın burada Citigroup haklı. Yani bakın bir yerde 1700 diyorum, bir yerde 1900 diyorum ve bütün burada suyun başında olan olay nedir? Amerikan Merkez Bankası'nın davranışı, tahvil alım programını bitirecek mi, bitirmeyecek mi ve delta ülkeleri nasıl etkileyecek arkadaşlar? Dolayısıyla bu iki alandan gelen veri akışını çok yakından izlememiz gerekiyor. Bir diğer nokta da şu. Şimdi bu Citigroup'un baş stratejisi Tobias Lewkowicz'in dedikleri genel manada, yani küresel finansal akış adına bir tablo çiziyor. İşte az önce altına olan etkisini anlattım. Hisseye olan etkisi nedir? Eğer FED faizi artırırsa arkadaşlar ya da bu parasal genleşmeyi kapatırsa musluğu, borsaları da çok sert aşağı doğru hareketlerde görürsünüz. İşte o yüzden tahvil piyasalarında başlayacak bir oynaklığın her tarafa yayılmasından ve bunun sonbahar gibi bir risk oluşturmasından bahsediyor. Ama birazcık daha özele gelelim, ülkemize gelelim. Ülkemize gelip baktığımızda bu oynaklığı sadece Amerikan Merkez Bankası'nın yaratmayacağını ben görüyorum. Neden? Geçtiğimiz videolarda ben çok detaylı anlattım.
AKP'nin bir şekilde seçime giderken ne dedik arkadaşlar? Kredi genişlemesine gitmesi lazım. Bir şekilde faizleri düşürmesi lazım. İşte Sayın Lütfü Elvan'ın kredi garanti fonunu zikretmesi, Sayın Cumhurbaşkanı'nın faizleri düşüreceğiz demesi önümüzdeki dönemlerde bu kredi genişlemesini gösteriyor. Ama burada oynaklıkla ne alakası var? Bunların piyasayla ne alakası var dediğimizde şöyle bir ayrıma geliyoruz. 2017'de kredi garanti fonu çıktığında borsa fişek gibi 70 binden 120 bine çıkmıştı. Ama bu sefer kredi garanti fonunda AKP'nin atacağı kurşun sayısı az. Yani öyle milyarlarca lirayı piyasaya salamayacak. Dolayısıyla burada kredi garanti fonuyla reel piyasalarda iyimser beklentiler yeşerirken ya da borsada olumlu beklentiler oluşurken öbür tarafta bunun, yani kredi genişlemesinin çözemediği de devasa sorunlar durmaya devam edecek. İşsizliktir, durgunluktur, piyasaların, şirketlerin bir şekilde zarar etmesidir. Bütün bunlar bir veri olarak karşımızda. O zaman bakın, bir haber aşağı, bir haber yukarı şeklinde bir oynaklık yaratacak. İkinci nokta şu, hani kendi özelimizde biz faizi AKP'nin talimatıyla indirsek bile arkadaşlar karşımızda bir FED gerçeği var. FED faiz arttırma döngüsüne girecek. Neden? Bastığı parayı bir şekilde geri çekecek. Siz burada faizi indireceksiniz. Öbür tarafta adamlar faizi yukarı çektiği zaman alın size piyasada yine bir çatışma. Piyasada yine bir oynaklık. Uluslararası piyasalarda dolar değerleniyor. Para öbür tarafa çekiliyor. Siz burada bir genişleme yapmaya çalışıyorsunuz. Burada bir pozitif bir negatif sinyallerin arasında kalacak bir piyasa göreceğiz. O yüzden hem borsada hem dolarda yukarı aşağı hareketler bizi bekliyor olacak arkadaşlar. Ve delta çok önemli. Bu delta bizi nasıl sonbaharda bir duruma götürecek? İşte aşıyla kurtaracak mıyız, kurtarmayacak mıyız? Bunu konuştuk önceki videolarda ama kurtaramazsak büyük bir sıkıntı yaratacak bize. Alın size bir oynaklık daha. Yani sözün özü arkadaşlar, burada hem içeriden hem dışarıdan kaynaklanan nedenlerle piyasalarda artı ve eksi rakamları görmeye hazır olun diyorum. Son olarak bakın, özellikle dolar yatırımcısının hiç dikkatten kaçırmaması gereken bir haber daha var. O da ne? Uzun süredir biz dolar TL fiyatlaması üzerinde CAATSA yaptırımlarıydı, işte Amerika ile ilişkilerde bunları fiyatlamıyoruz. İşte Amerika'nın dediklerini uslu bir çocuk gibi yaptığı için Türkiye bir şekilde bu jeopolitik riskler karşımıza çıkmadı. Ama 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 diyorum arkadaşlar, Rus haber ajansı Interfax'tan bomba bir haber çıktı. Bunun bir şekilde eğer gerçeğe dönerse dolar TL'de yukarı doğru fiyatlamayı artırmasını bekleyebiliriz. Nedir arkadaşlar? Bakın, Rusya'nın bir devlet şirketi var. Silah ihracat şirketi Rosoboronexport arkadaşlar. Bu Rosoboronexport başkanının bir açıklaması oldu Türkiye ile ilgili. Rosoboronexport Başkanı Alexander Miheyev diyor ki Türkiye ile Rusya arasında yakın gelecekte yeni S-400 hava savunma sistemi satın almak için anlaşmanın olmasına oldukça yakınız. Nokta. Ben daha bunu diyorum. Gerisini siz düşünün arkadaşlar. Şimdi Rusya ile yapılan yeni bir ikinci paket anlaşma, S-400 anlaşması. Değerli arkadaşlarım, Amerika ile verilen tavizlere rağmen kurulan bütün dengeleri alt üst eder. Dolar TL'yi de alt üst eder. Ne tavizi verdiniz? Suriye'de operasyon yapmıyorsunuz. Orduyu Suriye'den çekip operasyonlarınızı Kuzey Irak'a yönlendirdiniz ki onlar da lokal operasyonlar. Esas şer güç Suriye'de arkadaşlar ve Amerika korumasında, onun üstüne yürümüyorsunuz. İkinci nokta, Akdeniz'de balık bile tutmuyorsunuz. Bütün gaz ve petrol araştırma gemilerinizi Karadeniz'e çektiniz. İşte bütün bunlara rağmen eğer böyle bir Rusya'dan yeni haber gelirse dolar TL üzerinde de yukarı hareketler görebiliriz. İşte toparlayacak olursam hem Amerikan Merkez Bankası hem Türkiye'deki kredi genişlemesi, faizlerin indirilmesi, aynı zamanda dışarıdan bütün ülkeleri vuran delta etkisi ve Türkiye'nin özelinde jeopolitik bir durum, Rusya ile yeni S-400 paketleri önümüzdeki dönemde fiyatlarda, dolarda, borsada, altında sadece doğrusal hareketler, yani sadece yukarı, sadece aşağı şekilde hareketler yapmayacak. Zikzak şekilde hareketler yapacağız arkadaşlar. Bütün yatırımcıların sinirlerini çok iyi koruması gerekiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.